Başlığımız üniversiteler meselesi geride kalan dakikalar içerisinde aslında sizlerle paylaşmıştık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıyla depremzedelerin yurtlara yerleştirileceğinin ortaya çıkmasıyla üniversitelerde yıl sonuna kadar uzaktan eğitim kararı verilmişti. Bu karar büyük yankı uyandırdı. Özellikle sosyal medya üzerinden büyük tepki çekti. Keza üniversitelerden de akademisyenlerden de bu anlamda önemli açıklamalar var. O kararda bu hafta içerisinde bir değişiklik olacak mı? Herkes aslında bu sorunun yanıtını bekliyor. Eğitimci Nur Erdem Özeren bu bölümde bizlerle birlikte. Sayın Özeren, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, merhaba Bilge Hanım.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Böylesi bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi az sonra ekranlara, görüntülerde de gelecek, yönetmenim taşıyacak ekranlara. K Y K yurtlarının boşaltıldığını görüyoruz. Bir anlamda öğrenciler bir gece yarısı, bakın gördüğünüz gibi eşyası toplanmış ve poşetlere konulmuş bir biçimde yurtları terk edilmeli, yurtları terk etmesi istendi. Nereye gidecekler, ne yapacaklar, memleketlerine nasıl dönecekler? Ya memleketi deprem bölgesindeyse hiçbir sorunun şu anda yanıtı yok. Ama bir yandan da tabii üniversitelerde e, acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Pandemi döneminde uzaktan eğitim yapılmıştı üniversitelerde ve aslında kayıp yıllarda eğitim anlamında. Şimdi yeniden uzaktan eğitimin gündeme gelmesi acaba nasıl riskleri içeriyor, anlatır mısınız?
Ee, hepsinden önce şunu bir söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, hala içeride e, enkaz altında birileri kurtarılmaya çalışılıyorken, hala enkaz altından cansız bedenlerini yakınlarının insanlar bekliyorken bu konunun gündeme gelmesi ve bu konu üzerinde konuşmaktan çok e, üzüntü duyuyorum, huzursuzluk duyuyorum.
Ne yazık ki.
E, sanki e, depremde yaşanan acıları hiçe sayıyormuşuz gibi bir tepkiyle karşı karşıya kalıyoruz ama çok yanlış. Yani sapla saman yine birlik birbirine karışmasın. Ee, dediğiniz çok doğru. Pandemi döneminde uzaktan eğitimin çok verimli olmadığını çok net görmüş olduk. Ee, üniversite öğrencilerinin de, ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerinin de uzaktan eğitimden verim almadığı, e, ayrıca aslında e, eğitim ortamlarının yalnızca bilgi aktarımı olmadığı, sosyalleşme, sosyalleşerek iyileşme, hayata adaptasyon, e, hayata tutunma anlamında ne kadar etki ettiğini e, pandemi döneminde görmüş olduk.
Hı hı.
Yani yine pandemi gibi bir travma ortamında üniversite öğrencilerinin aslında sosyalleşmeye, arkadaşlarıyla vakit geçirmeye, e, farklı farklı konularla ilgilenip e, vakitlerini değerlendirmeye ve normalleşmeye ihtiyaçları var. Bu e, deprem yalnızca o bölgedeki birkaç milyon insanı etkilemedi. Yani yaşadığımız kayıpların sayısı, sayısına baktığımız zaman, çevremize baktığımız zaman etrafında bundan etkilenen bir arkadaşı olmayan, yakını olmayan hiç kimse yok.
Yok.
Yani hepimizin birinci derece bir yakınının bu acıyı birebir hissettiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla herkesin iyileşmeye ihtiyacı var. Herkesin bir şekilde bir rehabilite olmaya ihtiyacı var. Ee, birincisi bununla ilgili ciddi bir sıkıntı olacak. Yani bence eğitimin verimliliğinin azalmasından ziyade, e, uzaktan eğitim nedeniyle sosyal ortamlardan uzak kalması gençlerin gerginliğini, stresini, e, toplumsal olarak verebilecekleri olası negatif tepkileri arttıracak diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden bu ciddi bir sıkıntı.
Sosyal ve psikolojik boyutu da var elbette. Bir yandan da sizin de ifade ettiğiniz gibi eğitim anlamında da çok büyük sıkıntılar var.
Var.
E, keza şöyle e, anlatmaya çalışalım izleyicilerimize, biraz daha anlaşılır olsun. E, dört yıllık bir üniversiteden bu yıl, bu sene sonunda mezun olacak bir öğrenci, aşağı yukarı yanlışım varsa düzeltiniz lütfen, bir buçuk yıl okula gitmiş olacak. Ki bunun içerisinde mühendislik gibi ya da e, sağlık gibi pek çok önemli kritik alanlar var.
Aynen öyle.
E, nasıl olacak bu iş?
Doğru.
Nasıl telafi edeceğiz bunu?
Eee, valla telafi etmek istiyor muyuz sorusu asıl sıkıntı bence.
Hı hı.
Yani zaten bunu telafi etmek isteseydik ona göre çö- çözüm arardık.
Hı hı.
Eee, pek telafisi mümkün değil. Eee, dediğiniz çok doğru. Bu yıl mezun olacak olan gençler yalnızca geçen yıl bir tam yıl okula gittiler.
Hı hı.
Bu yıl da bir dönem okula gittiler. Ondan önce iki sene uzaktan eğitim aldılar. Eee, bir diğer şey şu anda, e, üç buçuk milyon civarında örgün öğretimde, e, öğrencimiz var. Bu üç buçuk milyon öğrencinin yaklaşık bir milyonu meslek yüksekokulu öğrencisi, yani iki yıllık eğitim alıyor, ön lisans eğitim alıyor. Onların da yine eğitimlerinin dörtte biri uzaktan geçmiş olacak ki ön lisans programlar çok da uygulamalıdır. Ön lisans programları neredeyse yüzde yirmi beşi otuzu sağlık programları ile ilgilidir. Dolayısıyla uzaktan eğitim çok verimli bir şey değil. Hibrit eğitim olabilirdi. Ee, uzaktan eğitimin telafisinin çok mümkün olmadığını gördük. Ben yakın gelecekte tüm bölümler için bu kadar fazla üniversite mezununun yaşadığı bir ülkede, e, eğitimin telafisi için yapılacak çalışmalarda olacağını ama bir de mezunların yetkinliklerinin ve bilgi becerilerinin uygulama kabiliyetlerinin ölçülmeye başlanacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani üniversiteye giden herkes bir şekilde alıyor diplomasını ama uygulamayı yapabilecek seviyede değiller. Özellikle son birkaç yıldır eğitim alan gençlerde uzaktan eğitimin etkisiyle.
Neden her konuda aklımıza ilk eğitim geliyor? Bu önemli bir soru işareti. Neden ilk eğitimden başlanıyor? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar vardı. Yönetmenimizden rica edelim onlar da gelsin ekrana. Zira oldukça önemli uyarılardı. Şimdi göreceğiz. E, diyor ki Kılıçdaroğlu, e, genel merkez binamız dahil örgütümüzün tüm imkanlarını, tüm mekanlarını vermeye hazırız. Bakın geldi ekranlara. Bu karar yeniden gözden geçirilmeli. Biz siyasal partiler olarak Türkiye'deki tüm altyapımızı açalım, afetin faturasını gençlerimize ödetmeyelim, onları hayattan koparmayalım uyarısında bulunuyor Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Hazırım, aile evlerimiz de dahil, genel merkezimiz de dahil bu kez gençlere dokunmayalım.
Elimizde bir kez onlar, bir tek onlar kaldı diyor. Hakikaten bir anlamda afetin faturasını gençler ve üniversite eğitimi ödeyecek bu şekilde düşünüldüğünde. Bir de Selçuk hocamızın, Selçuk Şirin hocamızın sosyal medya üzerinden yine paylaştığı bir, attığı bir tweet vardı. Onu da rica edelim. O da gelsin. O da onu soracağım çünkü size. Diyor ki, e, bakın geldi. Türkiye'de sekiz yüz bin yurt, iki nokta iki milyon otel kapasitesi var. Yurtlar aile yaşamı için tasarlanmış mekanlar değil. Mutfak yok. Tek odada altı on iki yatak, ortak banyo. Aileler için otel yerine yurtları açmak, bu nedenle üniversiteleri kapatmak, bu tarihi bir hata. Bu yanlıştan dönün. Aslında herkes aynı çağrıyı yapıyor. Bu yanlıştan dönün. Şimdi K Y K yurtlarının kapasitesine baktığımızda bu tablonun ne kadarlık bir bölümüne çare olacak Sayın Özeren?
Aslında çok ciddi bir e, çare olacak mı emin değiliz.
Hı hı.
E, aynen Selçuk Hoca'nın dediği gibi yedi yüz seksen bin civarında bir kapasitesi var K Y K yurtlarının.
Hı hı.
E, ortam olarak da ailelerin yaşamasına uygun olmadığı için aslında K Y K yurtları çok uygun değil. Ama bir yandan da şunun da altını çizmek gerekiyor. E, Türkiye'de evet iki milyon civarında bir otel kapasitesi var. Bunun altı yüz elli bini, e, Antalya'da, bunun iki yüz bini Muğla'da, yüz bine yakını Aydın'da. E, yani yarısına yakını aslında, e, Ege ve Akdeniz'de ve oradaki otellerin bir kısmı zaten kapılarını açtı.
Hı hı. Hı hı.
Ama genelde çok büyük oteller değil, küçük oteller kapılarını açtı. Yani bireysel küçük işletmecilerin, e, küçük orta boy işletmecilerin otelleri kapılarını açtı. Beş yıldızlı otellerden de kapılarını açanlar ve yavaş yavaş yerleştirilenler var. K Y K yurdu bu işin çözümü değil, o kesin.
Hı hı.
E, yani başka konaklama ihtiyacı da doğacak. Ama şunu bilmiyoruz.
Evet.
Depremden birinci derece etkilenen bölgedeki yaşayan halkın yaklaşık nüfusu beş buçuk altı milyon civarı. Yani on iki on üç milyon etkilenen tüm, e, yerleşim yerleri olabilir ama asıl etkilenen Hatay, Adıyaman, Malatya, e, Kahramanmaraş, e, gibi yerlerde toplamda yaşayan nüfus Antep'in bir kısmıyla beş altı milyon.
Hı hı.
Bu, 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 e, halkın ne kadarı göç edecek? Ne kadarı için bir yere ihtiyaç var?
Evet.
Ne kadar süreyle ihtiyaç var? Bunları bilmiyoruz.
Hı hı.
K Y K yurtları ne kadar süreyle kullanılacak? Eylül'e kadar mı kullanılacak? E, Eylül'den itibaren okullar açılabilecek mi? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ya en acı olan tarafı da yani toplumsal olarak herkes şu anda bu yanlıştan dönülsün deniyor. E, alternatif çözümler üretilsin deniyor. Ben K Y K yurdu kararından vazgeçeceğini düşünmüyorum. Ee, yani bir sürü alternatif var evet. Oteller dışında öğretmen evleri, polis evleri, kamunun konuk evleri var.
Hı hı.
İşte, e, otelciliğin uygulama, e, otelleri var, fuar alanları var, camiler var. Türkiye'de doksan bin caminin hepsinde lojman var birer ailenin girebileceği.
Evet.
Dolayısıyla bunların tamamına baktığımızda alternatif bir sürü çözüm var.
Evet.
Onları tüketmeden ilk olarak aklın buraya gelmesi sıkıntı. Yani bütün bu çözümleri tüketmeden direkt K Y K yurtlarına gitmek çok doğru bir çözüm değildi.
Evet.
Ben bundan vazgeçileceğini düşünmüyorum.
E, ne yazık
Diliyoruz ki yanılırsınız Sayın Özeren. Diliyoruz ki bu kararda bir değişiklik olur. Diliyoruz ki üniversiteler yüz yüze eğitim yapmaya devam ederler. Ee, hı hı, evet.
Onu, onu söylemek istiyorum en son. Yani K Y K yurdu kararından vazgeçilmeyebilir ama yüz yüze eğitim kararından vazgeçilebilir.
Hı hı.
Yani ben, e, üç buçuk milyon örgün öğrencinin bir milyonun üzerinde olan kısmı başka şehirlerde eğitim görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz o öğrencilere kapımızı açalım.
Evet.
Her öğrenci kendi yaşadığı evindeki, e, ailesinin yanında yaşayan her öğrenci bir arkadaşını yanına alsın ve biz yüz yüze eğitime devam edelim.
Ki böylesi bir sef- evet. Böylesi bir seferberlik gündeme gelebilir. Çok teşekkür ediyoruz. Vaktimizin sonuna geldik. Aslında konuşacak o kadar çok şey vardı ki hiç yurdu olmayan üniversiteleri soramadık. Başka nasıl çözümler, üniversiteler öğrencileri misafir edemez miydi? Bunları da başka bir yayında size soralım. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özeren. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Biz